çekeştirmiştim. <laughs> geçti. Mustafa Sayın Başkanım, Sayın Başkanım. Mustafa Bek Karademir. Mustafa gel. Yeni hedefimiz var. Nedir? Müfredatı günün ihtiyaçlarına, gelişmeleri dikkate alarak uygun bir şekilde yenileyeceğiz. Bakanlığımız bunun için çalışıyor. Amaç size daha doğru bilgiler. Daha doğrusunu en kısa, en yalın şekilde anlatacak Müfredat, müfredatın diğer yeni Türkçesine içerik. Öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, velilerimizin herkesin görüşü değerlendirmesi raporları elde Milli Eğitim Bakanlığı bütün bu aldığı görüşleri toplayarak bir çalışma yaptı önümüzdeki yıldan itibaren birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflarda yeni müfredatla eğitim, öğretim başlayacak. Yıl yıl diğer sınıflara da geçmiş olacak.